İnmeyecek misin?
Sen gelmiyor musun?
Daha sonra belki. Bir yere uğrayacağım.
İyi.
Günaydın hocam.
Günaydın Besim.
Kızı bıraktın dönüyor musun?
Servise başladım, ek iş. <laughs> Ya Besim, iyi ki seni gördüm. İkinci saatte 12 benim dersi var benimle. Sen yapar mısın onu benim?
Yaparım yaparım. Sen hiç merak etme.
Tamam.
Jale Hoca nasıl? Bayıldı falan dediler.
Bayılmış, hastaneye götürmüşler. Şimdi de iyi ama yani. Durumu iyi.
Geçmiş olsun dileklerimi iletirsin.
İletirim sonra. Ya Besim. Hafta sonu atletizm grup elemeleri var. Yani ben olamazsam. Sen Zeynep'i çalıştırır mısın?
Hayırdır sen nereye gidiyorsun?
Uzun hikaye. Anlatırım sonra. Ben bir Jale'yi ziyaret edeyim. Zeynep'e durumu anlatırım. Sonra uzun uzun konuşuruz, tamam?
Tamam.
Dün aradım, neden açmadın?
Ne diyorsun ya?
Ya dün aradım, meşgule verdim telefonu, onu soruyorum.
Görmedim bile.
Ya atma telefonu elinden düşürmüyorsun ki sen.
Neden aradığını söyleyecek misin?
Cihan Hoca'yla ne oldu onu soracaktım.
Haddini bildirdim kendisine. Merak etme.
O ne demek?
Barış, beni iyi tanırsın. Haddini bildirdim dediysem haddini bildirmişimdir.
Çok büyük bir hata yapıyorsun Kerem.
Yapma ya.
Ya o adam bu okulun hocası.
İster Dumbledore olsun, hiç umurumda değil.
Son sözün bu mu?
Yok, bir şey daha var. Bir daha bana akıl verme, tamam mı?
Ya ben sana akıl ver...
Bak, arkadaşlık başka, bu başka. İşlerime karışma. Bozuşmayalım. Hadi.
Deli misin nesin, ne istiyorsun? Lan geç işte, geç. Geç.
Bir saattir selektör yapıyoruz lan. Görmüyor musun?
Kardeşim, çektim ya sağa.
Ulan çektin de bir saatte çektin. Arabada sosu ne yapacaktım?
Hastan var mı? O zaman bas git. Allah Allah.
Ukalalık yapma lan. Kır şunun önüne. Kır. Senin var ya. Sen ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.